Evet. Bugün iki Haziran, Haziran değil değil mi?
İki Haziran.
iki bin yirmi bir günlerden çarşamba.
Heh. Evet.
Karşımızdaki kim? Bir tanıyalım bakayım.
Mübarek hoca.
Mübarek. Niye mübarek demişler buna?
Herkese mübarek dediğim için bana da mübarek demişler.
Ha, sen herkese mübarek diyorsun.
Herkesi mübarek gördüğüm için herkese bana mübarek diyor.
He. E, herkese mübarek nasıl oluyor yani?
Allah sev yaratılanı yaradandan ötürü.
He.
Bak her gördüğünü Hızır bil, her geceyi Kadir bil.
He.
Kim diyor bunu? Allah dostları.
Allah dostları diye.
He.
He, mübarek diyorlar. E, e, artık çoğu biliyor zaten mübarek oldu mu da.
He. Şimdi ceylansız bir şey çalışıyor mu? Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Aküyle çalışıyor.
Hocam sana nereden geliyor bu şey?
Aküyle.
İlahi aşktan geliyor bu.
He.
Bu aşk öyle bir aşk ki menendi yoktur. yetmiş bin perdeyi delen bir oktur.
Ha mübarek hocam siz.
Aşıklarla Allah arasında hiç perde yoktur diyor.
He, sizi bir tanıyalım bakayım.
Kıyamazsan sen bu cana uzak dur, girme meydana. Bu meydanda nice başlar kesilir soran olmaz. Biz aşıkız, biz ölmeyiz, çürüyüp toprak olmayız. Karanlıklarda kalmayız, bize leyli nehir olmaz. Kim diyor? Allah dostları.
Allah dostları. He, sizi bir tanıyalım bakayım.
Ha, ha ben, ben esas adım Ömer Ulaş.
Mübarek de diğer Ömer Ulaş.
Köyüm Esençay. on yedi yaşına Taşova Esençay.
Taşova, Amasya, Taşova, Esençay'dan Ömer.
Esençay. He, on yedi yaşına kadar köyde yaşadım. Ondan sonra dışarıdayım.
on yedi yaşından sonra niye dışarı gittin?
Ondan İstanbul'a gittim. Üç sene orada kaldım.
Ne yaptın İstanbul'da?
Şoförlük yaptım.
on yedi yaşında.
He.
Nereden öğrendin şoförlüğü sen?
Galeride çalıştım. Bir sene arabayı yıkadım şoför olacağım diye.
He.
Hani, he, he, ondan sonra gezmeye gittiydi.
Arabayı yıkarken e, şoförlüğü de öğrendin. He.
Şoförlük hoşuma gitti. Hani abimin kayınpederi belediyede şoför.
Evet, evet.
Beni akşama kadar gezdirdi.
Evet.
Baktım ki şoförlük iyi bir şey.
He.
Ondan sonra ben de trafik en iyi şoför şehir içinde garajda. Şehir dışında muavinlikte yetişiyor diyor. Bak.
He, İstanbul'da bir de şoför oldun ha mi?
He, İstanbul'da üç sene. Bak şimdi beş sene köyde.
He.
Esence askerden geldikten sonra hani
He.
ben daha ehliyetimde cızık yok. Arabanı askere yetmiş üçte gittim.
Askere ne zaman gittin askere? He. Okula ne zaman gittin? Nerede okudun da?
Köyde Esençay'da okudum. Bir sene Kur'an kursuna gittim.
He, hocada.
Bir sene hafızlığa çalıştım.
Evet.
Hafızlık da bitmedi. Köyde hafızlık biter mi?
Bitmez.
He. Ondan sonra ama yüzünü okumaktan hafızım.
He.
Senede on iki tane hatim.
Evet.
Niye?
Okul okul nerede okudun ondan sonra?
O ilkokulu, ilkokulu da orada okudum.
Hafız
Esençay'da. Esen.
Esençay'da ilkokul okudun. İlkokuldan sonra
He. Kur'an kursuna gittim.
hangi Kur'an kursuna?
Esençay Kur'an kursuna.
Esençay'da Kur'an kursu da mı var?
Var, var.
Diyanete bağlı mı başka mı?
Diyanete bağlı değildi. Özelliği de Diyanet'ten diplomayı aldım.
Ö he. Evet. Ondan sonra?
Ondan sonra işte bak on sene müftülüğün şoförlüğünü yaptım. seksen birden doksan.
Ya müftülüğe nasıl girdin? Nereden girdin?
Ha müftülüğe sen şimdi bak on sene taksicilik yaptım.
He.
Baba yetmiş altıdan seksene kadar burada. üç sene İstanbul'da, yirmi ay Ankara'da hani askerliğim, genelkurmayda şoför.
He. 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 He.
Eğitim verimiz daha yatmadım. Bak şimdi.
Evet.
Ondan sonra Allah o günleri geri getirmesin. Suriye'yi biz yaşadık.
Evet.
yetmiş dokuz seksenlerde artık benzin yok, araba çalışmıyor.
He.
O zaman gittim hani imtihana Samsun'a, müezzinlik imtihanına. He.
Ha, Diyanet müezzinlik imtihanı açtı.
He. Gittim he.
Sen o sınava katıldın.
Oradan gittim, imtihanı kazandım.
İlahiyat, İmam Hatip falan okumadın.
Yok, onlar okumadım.
He, evet.
He, onlar okuyacak fırsat bulamadım.
He, zaman bulamadım. Şoförlükten de, şoförlükten.
He, Erbaa, ben şimdi he, şoförlükten öyle.
He.
Bir de e, burada görev aldıktan sonra ortaokulu dıştan aldım. Başka yok.
Görevi nereden aldın ilk defa?
Görevi Karayaka'dan aldım. İlk, ilk görev veri.
Ha, seni Karayaka'ya verdiler.
Ha, üç sene orada kaldım. Yukarı, yukarı mahalle camisinde.
Hangi camiye verdiler? He, yukarı mahalle camisine verdiler.
Camisinde.
Üç sene Karayaka'da.
Ha.
Sene kaçıydı o zaman?
Sene seksen birin birinci ayın birinde göreve başladım.
He, göreve başladın.
Ha, üç sene orada görev yaptım.
Üç sene Karayaka, evet.
Ondan sonra beni çekerek buraya zorla aldılar. Niye, niye aldılar?
Niye alıyorlar seni?
Erbaa'nın Erbaa'nın müftülüğün arabası yok.
He.
Benim araba müftülüğün arabası.
Ha, senin araban var değil mi o zaman?
Ha, arabam vardı.
Nereden aldın arabayı o zaman?
Araba ben daha önce taksicilik yaptım. Babadan kalma o.
He, babandan.
Onunla hacca gittim yetmiş altıda. Arabayla. Bak, bak burada yeri.
He. Yani araba sana babadan kaldı.
Ha, babamla beraber çalıştım.
Peki senin çocuklara babasından ne kalıyor şimdi?
Benim çocuklara şimdi bak hepsi imam.
He.
Beş tane çocuk var.
Hepsi imam deme şimdi.
Hepsi imam. Hepsi imam şeyi okudu.
Ha, okudular he.
Biri İstanbul'da kız, Avcılar'da Kur'an kursu hocası.
He.
İki tane oğlan Sinop'ta Kur'an şey imam.
İmam.
Türk elinde.
Evet.
He, şimdi buraya gelecekler. Üç sene oldu. Hani biri Kozlu'da damat imam.
He.
Kız hafız.
Adı ne Kozlu'daki damadın?
Murat Güler.
Ha, Murat Kurat senin damat mi?
Ha, benim damat.
He, Murat hocam sen bunun damadıydın hani?
<laughs> Ha, ha, ha. Ondan sonra e, kuyumcuda çalışıyor benim oğlan.
He, biliyorum zaten.
Ha, benim gibi.
Onun adı Mehmet mi Muhammed mi?
Muhammed. Esas adı Muhammed.
He, Mehmet yarar, Muhammed yarar.
Yok şimdi o İmam Hatip'te hocalar dedi ki hocam dedi.
He.
Biz buna Mehmet diyelim. Şimdi kötü laf söylerler. Hani.
Ya oğlum öyle adı neyse o ya.
Ha, nüfustaki adı Muhammed.
Öyle şey öyle daha olur mu?
Şimdi he, esas adı Muhammed.
He, Muhammed o zaman.
Şimdi o, orada yirmi bir senedir çalışıyor.
He.
Bak şimdi de, yaştan yani emekli olamıyor.
He.
Hani şehit oldu.
He. He, kuyumcuda çalışıyor.
He, orada Selim Kuyum'da çalışıyor.
Maşallah. Selim Kuyumcu'da.
Değirmen o döndürüyor.
He, demek ki memnun onlar da çalıştırıyorlar.
Olmaz mı canım?
He.
Bitmeyen servet itibardır diyor.
He.
Yani bitmeyen servet ne? Bir hazine.
Evet.
Onlar ondan memnun, o da ondan memnun. Hani
He, ne kadar görev yaptın?
ben yirmi dört sene burada buraya yaptım.
He.
Askerliği de saydım, emekli oldum. Anam akciğer kanseriydi. Bak bak.
He.
Yavrum hiç mi izinin yok dedi. İnanmayan geçsin müftülüğe baksın. Ben seneli.
Senin hanım mı dedi izin yok değil?
Yok.
Ne ya?
Anam dedi.
Ha, ana dedi he.
Anamın adı Arife.
He.
Hanımın adı Arife.
He.
Gelinin adı Arife. Babamın adı Mustafa. Bab <laughs> benim oğlanın adı Mustafa.
E, Arife, Arife torun var mı?
Babamın babasının adı da Mustafa.
Adını koydular mı?
Şimdi Arife benim yok torununu koymadılar. <laughs> Şimdi ha, üç tane Arife var.
Niye? Hem hem hanımın adı hem ananın adı Arife'ye. He, üç tane Arife var.
Gelinin adı da Arife.
Torunlardan koyan yok.
Torunlardan koyan yok. Ha, torunlardan benim adımı koyan oldu şimdi Ahmet.
Arife'yi seven yok.
İkinci oğlanın adını Ömer koydu.
He. Ömer koydu. Ö evet.
He. Şimdi buradan emekli oldum Gazi Osman Paşa'dan.
Kaç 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 yıl oldu emekli olalı?
on yedi sene oldu. iki bin dördün iki bin dördün e, Mart on beşte emekli oldum.
Maşallah maşallah.
Niye oldum?
G G U P Camii'nden emekli oldun. He, niye oldun niye?
He, oradan emekli oldum. Anam hastaydı.
He.
Akciğer kanseriydi.
He.
Anam dedi ki yavrum senin hiç mi izinin yok dedi. Bak Ben olmayınca tuvalete gidiyormuş da hani ben olunca bana nazlanıyormuş.
He. He.
Lan bana nazlanmayacak da kime nazlanacak?
Ba- başka kardeşin var mı?
Var yedi kardeşim.
On, onlar bakmadılar mı?
Yok.
Niye?
<laughs> Ya şimdi onlar hasta.
He, onlar da hasta diyorsun he.
Hasta olduğu için bak bak bana nasip oldu.
Hocam yaş kaç şimdi senin?
Yaş şu anda ben yetmiş.
yetmiş.
Yani elli bir doğumluyum da nüfusu elli iki yazılı.
He. He, elli bir, yetmiş yaşındasın.
He.
E, İnşallah Allah uzun ömürler versin.
İnşallah.
E, kaç tane daha katak yetmişe?
Şimdi babam yüz sekiz yaşına gitti. Anam seksen sekiz yaşına gitti.
Oo. Baban daha tezeye kadar yaşıyordu.
Babam dört sene oldu gideli. Bak.
He, yüz sekiz yaşında mı ya maşallah.
He, he. Ondan sonra anam seksen sekiz yaşına gitti.
Hocam yüz sekizi bulursan ne kadar daha var ya? otuz sekiz sene mi?
Ben şimdi şimdi ben anamın babasına benziyorum.
He.
Benziyormuşum. O elli yedi yaşında gitti.
He.
Ben şu anda yetmiş. Bak bilmiyorum.
He.
Şimdi e, vücut yapım hani şeye benziyor. Ne diyeceğim? Dedeme, anamın babasına.
He. He.
Ama ahlakımız babam, anam, üçümüzün ahlakı teraziye koysan aynı.
He. Baban yüz sekiz yaşında.
Heh.
Sana da yüz desek daha otuz sene var.
Vallahi Allah'ım hayırlı uzun ömürler versin.
O önde yok dev yedi.
Elden ayaktan düşürmesin.
Allah başkasına muhtaç etmesin.
Onun he, ne mutlu ömür uzun olup da onun yolunda olanlara.
He.
Yedi yaştan belli onun yanında, yolunda yok. Allah'a şükür.
He.
Hani,
Anne, emekli olduktan sonra ne kadar yaşadı annen?
emekli anam seksen sekiz yaşında rahmetli oldu. Hani.
He. Emekli olduktan kaç sene sonra öldü?
Ha ben emekli oldum yirmi dokuzuncu gün anam gitti.
Oldu mu ana şimdi demedin mi?
Yok şimdi bak emekli olduğumun yine bana faydası oldu.
He.
İki nişan iki düğün yaptım. Şimdi Ahmet Mustafa İmam.
Yahu tamam da sen annene bakmak için emekli oldun yani, o da şimdi...
Oldum ya, oldum da işte Allah.
He, o da gitti diyorsun ha mi?
Allah acı da aldı.
He.
Hani acı yatmadı anam.
He.
Ayakta.
Hocam zaten Erbaa'dasın ya, senin çalışmanın bir zararı yok anana bakmaya.
Şimdi ben bir gidiyorum Kurtuluş Camisi'ne.
He.
Üç ay. Bir gidiyorum Alacabal Camisi'ne.
He. Seni gezdiriyorlar.
Üç ay. Ben yedek parça.
He, yedek.
Nerede boşluk var ben orada.
He, yedek parçaydı.
Ama hangi camiye gittiysem o camiyi doldurdum.
He, evet öyle.
Müftü dedi ki sen bunlara şeker mi dağıtıyorsun dedi.
Hocam, hocam şey nasıl oluyor? Mesela diyelim ki bir konferansta şurada burada konuşma yapılırken bir şevke geliyorsun sen, o nasıl oluyor?
İlahi aşk bu.
Yani iç, içinden gelen bir şey mi?
Demcek en başta dedim ya.
Nasıl oluyor bu?
Yok yok. Şimdi biz, içimden geliyor. Bak bak.
He, o içinden geliyor.
Şimdi ben konuşunca anadan doğmuş gibi oluyor.
He.
Bak bak.
He.
Şimdi ben emekli oldum.
He.
Bir, ay, bir hafta rüyamda ölüyorum.
He.
Mezara koyuyorlar beni. Bak bak.
He.
Toprağa atacakları zaman bir de uyanıyorum ki rüyaymış.
Rüyaymış.
Lan neyin nesi bu rüya dedim. Bir hafta üst üstüne.
He.
Hani bir rüyayı üç defa görürsen bu Rahmani.
He.
Bak bak. Ama ben üç gün değil bir hafta gittim Hamza Cüri'ye.
He.
Bana İslam'a göre bir rüya kitabı ver dedim.
He.
Verdi. Açtım baktım mı manası. Ben İslam'ı anlatmadığım için o, o rüyayı görüyormuşum.
Rüyayı görüyormuşum ama he.
He. Ben şimdi bana o rüyanın manası ayrı, cemaati ayrı.
He.
Hani ondan sonra camiye yarım saat evvel gittim.
He. Evet.
Şimdi cemaat bir şey soruyor. Hocam işte hani böyle muhabbetin kapısını açıyor.
Evet.
Ben de konuşuyorum, o rüyayı daha görmedim. Bak.
Güzel.
He, çünkü caminin içinde konuşamıyorum. Niye? E, iki tane hoca var. O zaman niye emekli oldun sen konuş, konuşacaktın? Hani ben şimdi sabah Kur'an okudum.
Evet.
Bak bak her, her sabah bir cüz.
He. Hı.
Emekli olana kadar.
He.
Aleykümselam. Bak ondan sonra öğlen ilmihal.
İkinci de Peygamber Efendimizin hayatı.
Evet. Her gün yapıyor musun bunu?
Şimdi şimdi her gün Kur'an okuyorum evde.
He, Kur'an okuyorum.
Evde her gün Kur'an okuyorum. Senede mahaline beraber on iki hatim. Ey ya ihvan oku Kur'an, bunu tenzil eden Rahman.
He.
Olursun hak ile yaran, gece gündüz oku Kur'an.
He.
Şimdi.
Hocam şimdi cenaze arasını bekliyor burada da şimdi.
He.
E, bu videomuzu YouTube'a atacağız. Bu kalıcı bir şey olacak. Buradan seni seni dinleyenlere bir şey diyor mu?
Canım benim. At ki.
Evlatlarına, çocuklarına, seni tanıyanlara, Diyanet Cemiatına bir şey diyor mu?
Şimdi beni diyen, beni, ha beni dinlemek şu. Söylemek güzel, dinlemek güzel, yaşamak daha güzel.
He.
Allah cümlemizi yaşayanlardan etsin.
Amin.
Bak bak. He. Allah iki şeyden bizi soracak. Orada mutlaka mutlaka bir gün gidecek.
He. Evet.
Allah onu bildirmedi beş şeyin. Beş şeyin içinde bir de bu.
Evet.
Hani oraya gideceğimiz, niye oraya bildirmedi bildirmedi gideceğimizi?
He.
Oraya hazır olun diye bildirmedi. Eğer beş vakit namazı kılıyorsan oraya hazırsın.
Hazır olun. Her zaman hazırsın diyorum hani.
He, he.
He.
Çünkü oraya varınca ilk sual namazdan sorulacak.
Evet.
Hani, he. Şimdi,
Onu geçersen diğerleri de kolay.
he, canım benim. Bak şimdi.
Hı.
Şimdi bana nereden geliyor bu? İlahi aşktan geliyor bu.
Evet.
İlahi aşk ceyran.
Evet.
Hani şu dünyadaki bütün ceyrandan çalışan, şu telefon bile şarjı bitti mi çalışmıyor.
Evet. Çalışmıyor.
He, he. Ceyran da ne? Hani ilahi aşk.
He. Şimdi seni izleyenlere aniden şimdi cenaze arabası gelirse kapatmak mecburiyetinde kalırız.
He. He. Tabii, tabii.
Ha, bir söyle bakayım seni izleyenlere.
Şimdi beni izleyenlere Allah razı olsun diyor. Bak bak.
Evet.
Bak ben söylüyorum, bak konuşuyorum.
Ha, çocuklarına bir şey diyor mu?
He.
Babanızın yolunda mı gidin diyor. Ne diyorsun?
Ben diyorum ki bak şimdi. Allah insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım diyor.
He.
Yani iki şeyi çok değerlendirin diyor.
Hı.
Bak bak ne?
Evet.
Zamanı nasıl değerlendirdin? Sağlığını, sıhhatini nerede yıprattın? Allah bunun bize hesabını soracak.
He.
Şimdi bak Allah bizi yerine vekil olarak yaratmış. Eğer, eğer emir ve yasaklarına uygun şekilde yaşarsak.
Evet.
Bak cenazeyi bekliyor şimdi. Hepimiz bir gün gidecek.
He.
Peygamber Efendimiz ne diyor size en büyük nasihat bu yeter diyor.
He. Bizim köyden emekli öğretmen Sebahattin Tahmisçioğlu'nun annesinin cenazesi var, Şaver Atun'un.
He, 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 hanımı. Şimdi bak babasının, şimdi bak biz kapı komşuyuz.
Evet. He.
Şimdi rahmetlik babasının, anasının işte bak hep nasip oldu.
Senin ev ileride mi şurada? He, he, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ha şurada hemen köprünün başında.
He.
Canım benim. Söylemek güzel, dinlemek güzel, yaşamak daha güzel.
He.
Yani biz İslam'ı yaşarsak cennet bizi bekliyor.
He.
Yaşamazsak cehennem bizi bekliyor.
Cehennem bizi bekliyor.
Burada dene zaman karışık ama orada dene zaman karışık diyor.
Allah Allah cenneti bekleyenlerden eylesin.
Şimdi cennetlik olanlar kim diyor? Peygamber Efendimiz hesap soruyor. Onlar ki bu din İslam'ı yaşayan güzel ahlak sahipleri. Bak bak.
Ey bu bazı nasihatleri inşallah başka bir videoda yaparız da.
İnşallah.
Sen, sen şimdi sonlandırak videomuzu şimdi seni izleyenlere.
Ha, sonlandıranlar işte Allah bizi
Yani ben öldüm gittim, sen öldün gittin, bu video YouTube'da kalacak. Ne diyor?
kalsın.
Çocuklarına, torunlarına. He, he, söyle bakayım ne diyor?
Kalsın canım benim. Allah razı olsun. Ne güzel bak.
He, söyle bakayım şimdi onlar ne diyor?
Daha ilk defa ömrümde böyle bir şey çekiliyor benim.
He, he, söyle bakayım şimdi ne diyorsun onlara?
Allah cümlemizi yaşayanlardan etsin.
A amin.
Yaşamayanlardan değil. Bak bak.
Zaten ölene kadar yaşayacaksın zaten. Ha, İslam üzere yaşayanlardan.
Yok yaşayacağım da şeytan kandırıyor bizi. Yarın kılan bir gün kılan.
Ha, he, İslam üzere yaşayanlardan eylesin.
He.
Allah başkasına muhtaç etmesin, bakıma muhtaç etmesin de.
Allah kimseyi elden ayaktan düşürmesin.
Elden ayak düşmesin de.
Heh. Mevlana'nın Mürşid-i Şems Hazretleri diyor ki bu dünyadan göç etmenin en güzel şekli yatağında uyku uyur gibi imandan, Kur'an'dan göç etmek diyor.
Evet. He. He.
Allah cümlemizi bak en acısı yanarak.
Sen Muhammed'in yanına çarşıya marşıya geldiğin zaman sen beni ara orada.
Tamam.
Mustafa'yı arattı, ben sana yeniden uzun video çekerim, oldu mu?
Tamam. Allah razı olsun.
Evet. E, Amasya, Taşova, Esençay'dan Ömer Ulaş hocamızla mübarekle.
Ömer Ulaş esas adı Ömer Ulaş ama köyde Hazreti Ömer. Burada Mübarek Hoca.
Dur şimdi Esençay'da Hazreti Ömer mi diyorlar?
Hazreti Ömer.
Niye Hazreti Ömer diyorlar?
Şimdi ben yaşadığım için, şimdi hacca gittim yetmiş altıda.
He. He.
Haçtan gelince sakalım var. Şimdi bizim köyde sakal olan yok.
He.
Şimdi onun için bana Hazreti Ömer dedi.
He Hazreti Ömer. E, Erbaa'da mübarek diyorlar.
Mübarek Hoca. Erbaa'da şimdi beni arasan Ömer Ulaş kimse bilmez.
He. He bilmez. Ama mübarek dedim mi herkes biliyor.
Ama Mübarek Hoca dedim mi? Ha İslam'a göre lakap var. Hazreti Ebu Bekir'in ismi Sıddık, Sıddık değil mi?
He. He. Oldu hocam.
Ömer'inki Faruk değil mi? Hani?
Oldu hocam. Oldu hocam.
He. E ondan sonra Osman'ınki Zinnureyn değil mi?
Evet.
He. Ali'ninki Haydar değil mi?
Tamam, bunları başka videoda.
Ha lakap İslam'a göre var.
Tamam hocam, şimdi cenaze arabası gelecek. Şimdi bir resim resim çekeceğim.
Tamam oldu hadi Allah razı olsun.
Bir vakit ayırdığın için sağ ol.
Allah razı olsun. Tamam sen de.
Teşekkürler.